Evet arkadaşlar, elli beş dönümlük bir araziye gidiyoruz. Altında bir çeşme var. İşte o çeşme, bu tatlı su güldür güldür akıyor bak boşa. Arazimiz de hemen şu ormanın üstünde arkadaşlar, bak hemen şimdi oraya geçeceğiz. Güzel bir çeşme, bakınız böyle. Buradan içme suyunu buradan kullanırsınız. Kullanma suyu tarlanın içinde kendi çeşmesi var zaten. Evet arkadaşlar, elli beş dönümlük araziye geldik, bakınız. Bu arazimizin resmi yolu var. Bak yoldan çıktık, işte ana yol. Aşağısı asfalt, çeşmeyi gördük. Çeşmeden yukarıda geliyoruz. Yola biraz malzeme atılsa iyi olur. İşte buradan geldik. Tarlaya girdik. Tarlamız burası. Buraya en son kış gelmiştim. Ve arazimizde bir tane çeşme var ama çeşme kurumuş bak. İşin doğrusu iki bin birde yapılmış çeşme. Çeşme kışın akıyordu, yazın kurumuş ama muhtemelen bu çeşme sapmıştır yani burada. Kuyu yapılması lazım.
Evet. Arazimiz burası, bakınız çayıra bırakılmış. Ee, projeli çiftlik yapılabilir, ev yapılabilir, her şey yapılabilir. Ve üst tarafı dümdüz, alt kısmı biraz meyilli. Evet arkadaşlar, arazimizin tam ortasına geldim şimdi. Bakın şurada bir dere boyu var, fındıklık. Oraya kuyu yapılırsa orada su muhakkak bulunur. Bakınız tamamen otlak bir bölge. Evet. Ortasına geldik. Çok güzel bir ağaç var. Burası düz ve havadar bir yer. Şimdi arazinin tam düz kısmına geldik. Ve ağacın, meşe ağacının olduğu yere kadar gidiyorum. Bak. Mis gibi arazi olduğu için bak köy karşıda hemen. Köyü görüyoruz bakınız. Oho, tam böyle karşıda dağlar var. Hatta buradan deniz de gözüküyor. Deniz manzaralı diyebiliriz. Hava biraz kapalı olduğu için denizi göremiyorum ama bak muhteşem bir manzara. Evet arkadaşlar, şimdi işte arazinin en güzel yerine geldik. Üst tarafı tamamen hazine arazisi, orman, mera yani. Ee, ve burası da dümdüz ve burası da su var arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bataklık bir yer. Dümdüz kısmında burada su var. Buraya bir kuyu yapacaksınız. Ve bütün içme ve kullanma suyunu buradan karşılayacaksınız. Bakın şöyle bak dönüyorum. Gerçekten muhteşem, muhteşem. Burası helikopter pisti gibi bile, pisti bile yapabilirsin. Bak burası dümdüz. Ee, ağacı görüyorsunuz. Bakınız işte köy hemen karşımızda. Köy hemen karşımızda. Bak iki tane köy hatta. Evet. İşte muhteşem bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar burada su otları var görüyorsunuz. on metre bunun dibinde çok bol su var. Buraya kuyu yapacaksınız. Bak su otlarını. Şu anda su kurumuş, aşağı çekilmiş yani. Yukarıda su kalmamış ama müthiş bir su otu var. Bak su arıyorum şimdi. Evet, diğerler daha hala ıslak. Evet. Evet, ancak bak buralar ıslak hala kurumaya başlamış. İşte burada müthiş bir su var arkadaşlar. Bak su otlarını görüyorsunuz. Buraya kuyu, kuyu yapacaksınız, su biriktireceksiniz. Evet.